Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Önel, Hüseyin Güvercin Ortaokulu Matematik Öğretmeniyim. Şimdi sizlerle Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanan beşinci sınıf çevrim içi genel tarama testini çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Azalarak devam eden bir örüntüde ikinci adım ile dördüncü adım arasındaki fark ondur. O zaman bu örüntünün altıncı terimi yetmiş olduğuna göre birinci terimi kaçtır? Şimdi örüntünün altı teriminden bahsediliyor. Birinci terim iki, üç, dört, beş ve altıncı terim. Şimdi şurada deniyor ki ikinci adım ile dördüncü adım arasındaki fark ondur. Yani ikinci adımdan dördüncü adımla arasında oluşan fark on ve azalarak devam eden bir örüntü. O zaman ikiden üçe bir kere azalacak arkadaşlar. üçten dörde de bir kere azalacak. Toplam iki azalma. Toplam iki azalmada ne kadar fark oluyormuş? on. Toplam iki azalmada on fark oluyorsa onu ikiye bölelim. Her bir azalmada beş fark oluyor arkadaşlar. Her bir azalmada beş fark oluyor. O zaman ne verilmiş bize? altıncı terim yetmiş. altıncı terim yetmiş. beşinci terimden altıncı terime beş azalmış yetmiş olmuş. O zaman beşinci terim yetmiş beş. Yine beş azalmış yetmiş beş olmuş. dördüncü terim seksen. Yine beş azalıp seksen olmuş. üçüncü terim seksen beş. Yine beş azalıp seksen beş olmuş. ikinci terim doksan. Yine beş azalıp doksan olmuş. Birinci terimimiz doksan beş. Bize neyi soruyor? Birinci terimi kaçtır diyor. Bu örüntümüzün birinci terimi doksan beş. Cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. Devam edelim ikinci soruyla. Uğur beş sayısının karesini hesaplarken beş ile ikiyi çarpıyor ve yanlış sonuç buluyor. Uğur beş sayısının karesini doğru hesaplasaydı bulduğu sonuç yanlış bulduğu sonuçtan kaç fazla olurdu? Şimdi normalde Uğur'dan istenen şu arkadaşlar. beşin karesini bulması. Nedir? beş çarpı beşten yirmi beş. Peki Uğur ne yapıyor? beş ile ikiyi çarpıp on buluyor. Bulduğu sonuç yanlış bulduğu sonuçtan kaç fazla olurdu? Doğru yapsaydı. Doğru yapsaydı yirmi beş bulması gerekir arkadaşlar. Yanlış bulduğu sonuç da on olduğuna göre yirmi beşten onu çıkarttım. Fark on beş olurdu. Kaç fazla olurdu diyor. on beş fazla olurdu. Cevabımız B seçeneği. Devam edelim üçüncü soruya. A, B, C pilleri var burada. Halil A pilinin üçte ikisinin, C pilinin yedide dördünün dolu olduğunu bilerek B pilinin kaçta kaçının dolu olduğunu tahmin ediyor. Şimdi arkadaşlar burada en az pil C.
En çok doluluk seviyesine sahip olan pil ise A. E şimdi en az C, en dolu olan da A ise şimdi B pili bunların arasında değil mi? Görüyorsunuz, bakın seviyelerine bakın. B pili A'dan daha küçük ve B pili C'den daha büyük. Ne demek? A ile C arasında. A ile C arasında B pili var. Peki A pili iki bölü üç. B pili, şey C pili dört bölü yedi olduğuna göre B pili nasıl olur diyor. O zaman şöyle bakalım. Şimdi biri iki bölü üç arkadaşlar. En dolu olan. Biri de dört bölü yedi en boş olan. Bunların arasında olacak. Şimdi bunu yedi ile genişletiriz. Olur on dört bölü yirmi bir. Bunu da üç ile genişletiriz. Olur on iki bölü yirmi bir. Arkadaşlar bizim, bizim B, B pilimiz ne olacak? Bu ikisinin arasında olacak. on dört bölü yirmi bir ile on iki bölü yirmi bir arasında ne vardır? Tabii ki on üç bölü yirmi bir. O zaman cevabımız B seçeneği ve on üç bölü yirmi bir olur. B pilinin seviyesi. Devam edelim dördüncü soruyla. Bu yıl Ekim ayında Adnan Menderes Ortaokulu'nun altmış altı kişilik bir sinema salonunda bir sinema etkinliği düzenlenmiştir. Salonumuz altmış altı kişilik. Salondaki koltukların bir bölü altısı boş kalmıştır. Biletler yirmi T L'ye satılmış ve satıştan elde edilen gelir Hayvanları Koruma Vakfı'na bağışlanmıştır. Satılan biletlerden elde edilen gelir ne kadar? Şimdi arkadaşlar altmış altı kişilik bir sinema salonu. altıda biri boş. Ne demek altıda biri? Şöyle modelleyecek olursak. Sinema salonunun altı eş parçaya ayrılmış ve bu altı eş parçadan biri boş. Yani beş tanesi dolu. altıda beşi dolu. altıda beş dolu. O zaman ben altmış altının altıda beşini bulacağım. altıda beş deyince ne anlıyoruz? Bütün altı eş parçaya bölünüyor. beş tanesi bizim. O zaman bütünümüzü biz altı eş parçaya bölelim. altmış altıyı altıya böldük on bir. Şu parçaların her biri on bir kişiyi temsil ediyor arkadaşlar. on bir koltuğu temsil ediyor aslında. O zaman on birin beş tanesi dolu olduğuna göre on bir ile beşi çarptım. elli beş koltuk dolu arkadaşlar. E, biletler yirmi T L olduğuna göre o zaman ben ne yapacağım? elli beş ile yirmiyi çarpacağım. sıfır, sıfır, onun sıfırı elde var bir, on bir de elde on bir. Topluyorum. sıfır, sıfır, bir, bir. bin yüz T L gelir elde edilir. Cevabımız B seçeneği. Devam edelim beşinci soruyla.
Fatma öğretmen öğrencilerine şekilde görülen karesel parçalara ayrılmış kağıttan dağ, kağıtlardan dağıtıyor. Dağıttığı kağıttaki karesel bölge sayısının ikide biri kısmı maviye, ikide biri mavi, üçte biri kırmızıya, geri kalan ise turuncuya boyanacaktır. Şimdi kaç tane var bir bakalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bu tarafta var arkadaşlar. altı da bu tarafta var. Çarptım altı çarpı altıdan otuz altı adet karemiz var arkadaşlar. Peki şimdi bu otuz altı adet kareye ne oluyor ona bakalım. otuz altı kare. otuz altı karesel bölge. otuz altı karesel bölgeye ne oluyor bir ona bakalım. Bu otuz altı karesel bölgenin ikide biri maviye. ikide bir ne demektir arkadaşlar? otuz altının yarısı demektir. ikiye böldüm on sekiz. on sekiz mavi. üçte biri kadarı kırmızıya diyor arkadaşlar. otuz altının üçte biri demek otuz altıyı üçe bölmek demektir. otuz altıyı üçe böldüm on iki kırmızı. Ve diyor ki geriye kalanlar da turuncuya boyanmıştır diyor. Şimdi on sekiz mavi, on iki de turuncu, on iki de kırmızı, otuz. otuz tanesi boyandı. E toplam otuz altı idi. otuz tanesi boyandı. Geriye kalan altı nedir peki? Turuncu renktir. Devam edelim. Boyama işlemi tamamlandıktan sonra kağıtta yer alan mavi boyalı kare sayısının, mavi boyalı kare sayısının turuncu boyalı kare sayısı arasındaki fark nedir diyor. Farkı bulalım. Mavi boyalılar on sekiz adet arkadaşlar. Turuncu boyalılar altı adet. Aradaki fark dediğine göre on iki arasındaki fark olur. Mavi ile turuncu arasındaki fark on iki. Devam edelim. altı. Yukarıda verilen işlemler yapıldığında en alttaki kutucuğa gelmesi, yazılması gereken kesir aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurada bir toplama işlemi var, şurada bir toplama işlemi var. Ama arkadaşlar kesirlerde toplama işleminde paydalar eşit olmak zorunda olduğundan şunu hemen dört ile genişletmek istiyorum ve bunun yerine dört bölü on iki yazıyorum. Şunu da hemen üç ile genişletmek istiyorum ve bir bölü dört yerine üç bölü on iki yazıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? E zaten bunları toplayacağım veya çıkaracağım şekle baktığımızda. O zaman paydalarını eşit yapmakta yarar var. beş bölü on iki ile dört bölü on ikiyi toplayıp buraya dokuz bölü on iki yazarım. dört bölü on iki ile üç bölü on ikiyi toplayıp buraya yedi bölü on iki yazarım. Farkı diyor dokuz bölü on ikiden yedi bölü on ikiyi çıkarttım, iki bölü on iki. Kesirlerle işlemler yaparken bulduğumuz cevap hemen direkt şıklarda göremeyebiliriz. Çünkü bunun nedeni sadeleştirmenin mümkün olduğudur. iki bölü on iki hala ne yapılabiliyor? Sadeleştirilebiliyor. O zaman her iki tarafında iki bölü on iki iki ile sadeleştireyim ben. ikiye böleyim. on ikiyi de ikiye böleyim. ikiyi ikiye böldüm bir, on ikiyi ikiye böldüm altı. bir bölü altı bizim son kutucuğumuza yazılması gereken kesrimiz. Devam edelim yedi.
üç yüz seksen beş tam binde yirmi dört sayısının onda birler basamağındaki rakam ile birler basamağındaki rakamın yer değişmesiyle oluşan yeni sayının önceki sayıyla ilişkisi hangisidir? Şimdi ilk baştaki sayımız ne? üç yüz seksen beş tam binde yirmi dört. Ne yapmamızı istiyor bizden? Birler basamağındaki rakam ile bir, e, birler basamağındaki rakam ile birler basamağındaki onda birler. Onda birler basamağındaki rakam ile birler basamağındaki rakam yer değiştirecek. Şimdi arkadaşlar onda birler basamağında sıfır var. E, birler basamağında da beş var. Yer değiştirsin. üç yüz seksen virgül sıfır ile beş yer değiştirmişti. beş yüz yirmi dört. Şimdi neyi görüyorum? üç yüz seksen beş. İlk sayım daha büyük. üç yüz seksen beş tam binde yirmi dört. Sonra üç yüz seksene düşmüş. Çıkaracağım. Farkı bulalım. sıfır, sıfır. sıfırdan beş çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. ondan beş çıktı beş. Virgülümüzü indirelim. Burada dört kaldı. dörtten sıfır çıktı dört. sekizden sekiz çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. dört tam binde beş yüz daha küçük. Daha, ne oldu? dört tam binde beş yüz küçüldü. Oluşan yeni sayı dört tam binde beş yüz küçüldü. O zaman biz ne diyeceğiz? dört tam binde beş yüz yerine dört tam onda beş yazabilirdik. Çünkü ondalık kesirlerin sonuna eklenen sıfırlar silinebilir. Veya istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliriz sonuna. O zaman ne olacak? Oluşan yeni sayı önceki sayıdan dört tam onda beş yani dört buçuk daha küçüktür. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. sekiz. dört arkadaş teneffüste kantinden eşit büyüklükte birer su, birer şişe su alıyor. Deniz sıfır tam onda altısını, Oğuz yüzde elli sekizini, Emir dörtte üçünü, Sena sıfır tam yüzde yetmiş birini içiyor. Buna göre şişesinde en fazla su kalan öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? Şişesinde en fazla su kalan. Şimdi arkadaşlar burada ondalık kesir, ondalık gösterim görüyoruz. Yüzde görüyoruz, kesir görüyoruz. O zaman ne yapalım? Bunların hepsini aynı cinsten yapalım. Nedir aynı cins? Hepsini yüzde yapalım. Şimdi bakalım. Deniz'in içtiği altı bölü on. Bunu on ile genişletelim. altmış bölü yüz. Bu da ne demek? Yüzde altmış. Deniz yüzde altmış. Oğuz yüzde elli sekizdi zaten. Yazalım. Deniz yüzde altmış. Oğuz yüzde elli sekiz. Emir'e bakalım. Paydası dört. Kaçla genişletirsek yüz olur? yirmi beş ile genişlettim. yetmiş beş bölü yüz. O da nedir? Deniz. Pardon, Emir. Emir yetmiş beş bölü yüz ne demek? yüzde yetmiş beş arkadaşlar. Devam edelim. Sena kaldı. Sena'ya bakalım. Sena yüz, sıfır tam yüzde yetmiş birini içeriyor. Yani ne içiyor? Ne? Yani yetmiş bir bölü yüz. Peki bu nedir? yüzde yetmiş bir. Ama bize ne sorulmuş? En fazla su kalan öğrenci. Şişede kalanı soruyor. Şimdi Deniz'in şişesi başlangıçta nedir? yüzde yüz.
yüzde altmışı gitti. İçti yüzde altmışını. Deniz'in yüzde kırk kaldı arkadaşlar. Oğuz yüzde yüzdü. yüzde elli sekizini içti. yüzde yüzden yüzde elli sekiz çıkardım. yüzden elli sekiz çıkardım. yüzde kırk iki arkadaşlar. Emir yüzde yüzdü. yüzde yetmiş beşini içti. yüzde yirmi beş kaldı. Sena yüzde yüzdü. yüzde yetmiş beş, yetmiş birini içti. yüzde yirmi dokuz kaldı. Şişesinde en fazla su kalan. En fazla su kalan kim? Buradan gördüğümüz gibi Oğuz oluyor. Bunların hepsini yüzdeye çevirerek böyle bir sonuca vardım. Şunu da unutmuyorum. Bir bütünün tamamı yüzde yüz demektir. Devam edelim. dokuz. Bazı oyuncaklar verilmiş. Gitar, robot, e, kamyon, traktör. Gökalp oyun oynadıktan sonra oyuncaklarını toplamaktadır. Oyuncak kutusunun boyutları on dokuz tam onda beş ve sekiz tam yüzde altmış beş santimetredir. Buna göre hangi oyuncağı kutuya sığmaz? Sırayla inceleyelim. Gitar on dokuz nokta on dokuz tam binde dört yüz otuz yedi. Peki burada ne var? on dokuz tam binde beş yüz. Çünkü sonuna ne yapabilirdim? Sıfırlar ekleyebilirim bir ondalık gösterimin. Bu da sekiz tam binde altı yüz elli olarak gösterilebilir. Şimdi on dokuz tam binde beş yüz, bu binde dört yüz otuz yedi oluyor. sekiz tam binde altı yüz elli, buraya bir sıfır koy, sekiz tam binde altı yüz otuz daha küçük sığıyor. Demek ki gitar sorunsuz bir şekilde uzunluğu ve genişliği sığıyor. Robota gelelim. on dokuz tam binde beş yüz, bu on dokuz tam binde dört yüz doksan dokuz sığıyor. sekiz tam binde altı yüz kırk dokuz, sekiz tam binde altı yüz elli genişliği de sığıyor. Robotta da sorun yok. Kamyona gelelim. on dokuz tam binde beş yüz, on dokuz tam binde dört yüz yetmiş yedi uzunluk sığıyor. Kamyonun genişliğine dikkat edin arkadaşlar. sekiz tam binde altı yüz elli sekiz. Peki bu ne? Bizim yerimiz ne kadar? sekiz tam binde altı yüz elli. Ne oluyor? Sığamıyor. Çünkü sekiz tam binde altı yüz elli sekiz büyüktür sekiz tam binde altı yüz elli. O zaman ne oluyor? Kamyon kutuya sığmakta, sığmıyor. Kamyon kutuya sığmıyor. Devam edelim. sıfır, üç, beş, yedi rakamlarını birer kez kullanılarak yazılabilecek kırk sekiz tam yüzde yirmi beşten büyük en küçük ondalık sayı hangisidir? Şimdi arkadaşlar şurada diyor ya sekiz tam yüzde yirmi beşten büyük en küçük ondalık sayı. O zaman kırk sekiz tam yüzde yirmi beşi geçecek ama geçtikten sonra, ondan büyük olduktan sonra olabilecek en küçük sayı olacak. Şimdi bize dört tane rakam verilmiş ve bu rakamları birer kez kullanacağımıza göre şöyle bir şey yapayım. dört tane hazneli, dört basamaklı bir sayı yapayım. kırk sekizden büyük dediğine göre arkadaşlar bunun başı sıfır ve üç ile başlayamaz. E kırk sekizden büyük beş ile başlayabilir. Şimdi niye yedi ile başlamıyor? E bize en küçüğü istemiş. O zaman buraya beş koydum. En küçüğü istediği için beşten sonra sıfır. Yine en küçüğü istediği için sıfırdan sonra üç. Yine en küçüğü istediği için üçten sonra yedi. Peki şuraya da bir virgül koyalım. elli tam yüzde otuz yedi. kırk sekiz tam yüzde yirmi beşten büyük en küçük ondalık sayıdır. Cevabımız B seçeneği. on bir.
Covid on dokuz salgınından sonra insanlar dışarıda sosyal mesafe kuralına uymak zorundadırlar. Sosyal mesafe en az iki buçuk metre olmalıdır. Seçkin ile Neval dışarı çıkmışlar ve aralarında bisiklet vardır. Seçkin'in bisiklete uzaklığı bir tam binde dört yüz yetmiş iki ise Neval'in bisiklete uzaklığı en az kaç metre olmalıdır ki sosyal mesafe kuralına uymuş olsunlar? Ne yapacağız arkadaşlar? iki buçuk metre, iki tam onda beş. Ama gelin biz buna iki tane sıfır ekleyerek iki tam binde beş yüz yapalım. Neden? Çünkü Seçil'in uzaklığı bir tam binde dört yüz yetmiş iki. Şimdi bunların arasındaki farkı alıyorum. Neden? Arasındaki mesafeyi soruyor ve toplam mesafe iki buçuk olmak zorunda. Çıkartalım. sıfırdan iki çıkmaz. ondan iki çıktı sekiz. Burada ne kaldı? dokuz. dokuzdan yedi çıktı iki. Burada ne kaldı? dörtten dört çıktı sıfır. Virgülü direkt indirdim. ikiden bir çıktı bir. bir tam binde yirmi sekiz aralarındaki mesafe olmalı. Devam edelim. Şimdi ürün ismi ve fiyat. Süt, bisküvi, çikolata ve sakızın fiyatları verilmiş. Annesi Ahmet'e elli T L vererek bakkala göndermiş ve aldıkları kırk altı tam yüzde kırk beş T L tutmuştur. Geriye kalan para ile de kendi kendine istediklerini alabileceğini söylemiştir. Buna göre Ahmet aşağıdakilerden hangisini alabilir? Şimdi arkadaşlar, Ahmet'e verilen para elli T L. Ahmet bunun kırk altı virgül kırk beş T L'siyle ihtiyaçları almış. Şimdi şuraya bir virgül koyacağım. Kırmızıyla göstereyim. Şuraya bir virgül koyup şuraya bir iki sıfır koyacağım. Neden? elli tamı elli tam yüzde sıfır olarak gösterebilirim. Çıkartalım. sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı. beş. Burada kaldı dokuz. dört çıktı. beş virgül. Burada kaldı dokuz. altı çıktı. üç. sıfır. Ne kadar kaldı? üç elli beş. üç lira elli beş kuruş. Şimdi sırayla şıklara bakalım o zaman. Sütle bisküviye bakalım. Süt iki yetmiş beş. Bisküvi de iki buçuk. Hemen topluyorum. iki yetmiş beş ile iki tam yüzde elliyi topladım. beş, on ikinin ikisi elde var bir. iki, iki daha dört, bir, bir elde beş. Ne oldu? beş yirmi beş. Olmuyor. Bisküvi ve çikolataya bakalım. Bisküvi iki buçuk lira. Çikolata bir tam onda bir lira. Toplayalım hemen. altı, üç. üç tam onda altı. E bize üç tam altmış beş, üç tam elli beş lazım. üç altmış var bizim elimizde. üç tam yüzde altmış var. üç tam yüzde elli beş var. O zaman ne oluyor? Alacaklarım daha bisküvi ile çikolatanın parası daha büyük elimdeki paradan. Devam edelim. Süt ve çikolataya bakalım. Süt iki yetmiş beş arkadaşlar. Çikolata bir tam onda bir. Topluyorum. üç virgül seksen beş. üç seksen beş. E, üç elli beşi yine geçti. Buna da eksi koyuyorum. Süt ve sakıza gelelim. Süt iki yetmiş beş. Sakız sıfır tam onda beş.
Toplayalım. beş, on ikinin ikisi elde var bir, iki, bir daha üç, virgül indirdim. üç yirmi beş. Bende ne kadar kalmıştı? üç elli beş kalmıştı. O zaman ne yapabiliyorum? Sütle sakızı rahatlıkla alabiliyorum. Cevabımız D seçeneği. Devam edelim. on üç. doksan iki nokta doksan iki tam onda dört kilo olan Eyüp Bey rejim yapmaya karar verir. Diyetisyenin programını tam uygulayıp bir hafta sonu üç nokta yedi, üç tam onda yedi kilo, ikinci hafta sonu iki tam yüzde seksen üç kilo, üçüncü hafta sonu dört tam yüzde on iki kilo ve dördüncü hafta sonunda biraz kilo verir. Dördüncü hafta belli değil. Bir ayın sonunda yetmiş sekiz tam yüzde altmış beş kiloya ulaşmıştır. Buna göre Eyüp Bey dördüncü haftada kaç kilo vermiştir? Şimdi arkadaşlar Eyüp Bey normalde doksan iki tam onda dört. dört hafta sonunda yetmiş sekiz tam yüzde altmış beşe düşmüş. O zaman çıkartalım. Şuraya bir sıfır koydum. sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıktı beş. dörtten altı çıkma. Şey burada üç kaldı. üçten altı çıkmaz. on üçten altı çıktı yedi. Virgülümüzü koyalım. birden sekiz çıkmaz. on birden sekiz çıktı üç. sekizden yedi çıktı bir. on üç tam yüzde yetmiş beş kilogram zayıflamış. dört haftada ama. O zaman gelin biz ilk üç haftayı bir bilelim. üç tam onda yedi, iki tam yüzde seksen üç ve dört tam yüzde on iki. Bunları bir toplayalım. İlk üç haftayı bulalım. Şuraya bir sıfır koyabilirim. beş, yedi, sekiz daha on beş, bir de elde on altının altısı elde var bir, dört, iki daha altı, üç daha dokuz, bir de elde on. Ne yapmış arkadaşlar? on tam yüzde altmış beş ilk üç haftada vermiş. E, toplam on üç tam yüzde yetmiş beş zayıfladığına göre bu ikisi arasındaki farkı bulduğumuzda bize dördüncü hafta ne kadar zayıfladığını verir. on üç tam yüzde yetmiş beşten on tam yüzde altmış beş çıkartalım. üç tam yüzde on ne yapmış? dördüncü hafta zayıflamış oldu. Yani üç tam onda bir olarak da ne yapabiliyoruz bunu? Yazabiliyoruz. Devam edelim. on dört. Yukarıda verilen boyalı bölge şeklin tamamının yüzde kaçıdır? Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Kaç tane kare var, karesel bölge var? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı beşten yirmi beş adet karesel bölge var. Kaç tanesi boyalı sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. yirmi beş parçanın dokuzu boyalı arkadaşlar. yirmi beşte dokuzu boyalı. Bize ne diyor? Yüzde kaçtır? O zaman gelin bunu yüzde yapmak için ne yaparsınız yirmi beşi? dört ile genişletirsiniz. Ne oldu? dört kere dokuz otuz altı. dört kere yirmi beş yüz. Yüzde otuz altı. Yüzde sembolüyle gösterelim. Yüzde otuz altı. İşte benim boyalı şeklimin, boyalı kısım şeklin yüzde otuz altısını oluşturuyor.
Gelelim on beş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ne görüyorum? Kesirler ve yüzdeye çevrilmiş halleri görüyorum. O zaman yapalım. üç bölü dört deyince dördü nasıl yüz yaparız? yirmi beş ile genişleterek. yirmi beş ile üçü çarptım yetmiş beş. yirmi beş ile dördü çarptım yüz. yetmiş beş bölü yüz yani nedir? yüzde yetmiş beş. Burada ne yapılmış arkadaşlar? yüzde on. Yanlış. otuz iki bölü dört yüze bakalım. otuz iki bölü dört yüz. Ne yapalım bunu yüzde yapmak için arkadaşlar? Paydayı yüz yapmak için dört ile sadeleştiririm. dört yüzü dörde böldüm yüz. otuz ikiyi dörde böldüm sekiz. yüzde sekiz. Cevabımız ne oluyor o zaman? yüzde sekiz oluyor. Bakalım burada ne verilmiş bize? yüzde sekiz verilmiş. İşte cevabımız yüzde sekiz olmuş oldu. Doğru cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar e, matematik beşinci sınıf e, matematik sınavımızın çözümleri bu şekilde. Hepinize e, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.